Deniz Adamı kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bir ses yarışması başlattık ve arkadaşlarımız bize seslerini, görüntülerini, kliplerini gönderdiler. Bugün sesleri, klipleri hepsini bildiğiniz üzere bir ses yarışması yaptık. Bu ses yarışmasının sonucunu sizler belirleyeceksiniz. Nasıl belirleyeceksiniz? Like'larınız ve yorumlarınızla belirleyeceksiniz. Şimdi bize şarkılarını gönderen arkadaşları tek tek size sunacağız. Siz de like'larınızla, yorumlarınızla birincinin kim olduğunu belirleyeceksiniz. Şimdi ilk yarışmacımız İsmail Biçer. Git Gidebilirsen şarkısını seslendirecek. Buyurun dinleyelim.
Merhaba arkadaşlar, Deniz Adamı e, Hakan abimize selamlar olsun. Onun programına biz de dahil olmak istedik. Kendisine bir şarkı göndermek istedik. İnşallah e, güzel söyleriz. Diğer arkadaşlarımıza da başarılar dileriz. O zaman başlayayım ben. Biraz damar olacak ama idare edin artık. Gözyaşımda saklısın, ağlayamam ki. Düşeceksin sanırım kirpiklerimden. Damarımda kan olup dolaşıyorken beni böyle bırak git, git gidebilirsen. Damarımda kan olup dolaşıyorken beni böyle bırak git, git gidebilirsen. Git, mutlu olacaksan beni düşünme. Git, mutlu olacaksan beni dert etme. Önce beni bir dinle, bir bak halime. Beni böyle bırak git, git gidebilirsen. Beni böyle bırak git, git gidebilirsen. Umarım olmuştur. Tekrar diğer arkadaşlara başarılar dilerim. Hoşçakalın.
Şimdi İsmail Biçer'i dinledik. Eğer İsmail Biçer'in kazanmasını istiyorsanız aşağıya İsmail Biçer diye yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sıradaki arkadaşımız da Uygar Cem. Beni Bırakma adlı şarkısını seslendirecek. Şimdi Uygar'ı dinliyoruz.
Gel bak bir elimde gökyüzü var hala.
Ötekinde kayıp giden yıldızlar. La la. Korkularda benim, umutlarda. Beni bırakma, beni bırakma. Gel bak bir elimde gökyüzü var hala. Ötekinde kayıp giden yıldızlar la la. Korkularda benim, umutlarda. Beni bırakma, beni bırakma. Gel bak bir elimde gökyüzü var.
Uygar Cem'i dinledik. Uygar kardeşimizin yüreğine sağlık diyoruz. Uygar'ın kazanmasını istiyorsanız aşağıya Uygar diye yazın. Like da atabilirsiniz tabii ki. Şimdiki yarışmacımız Utku Yılmaz. Deniz Üstü Köpürür söyleyecek. İnanın bu şarkıyı ben de çok seviyorum. Gelin Utku'nun sesinden dinleyelim bir de.
Deniz üstü köpürür, hey canım rinnanay rinna rinnanay. Kayada binsem götürür, hey canım hey. Benim de şu cihandan gelişim, hey canım rinnanay rinna rinnanay. Bir güzelden ötürü, hey canım hey.
Utku kardeşim ağzına sağlık. Gerçekten çok güzel söylemişsin. Utku Yılmaz kardeşimizin kazanmasını istiyorsanız yorum kısmına Utku Yılmaz diye yazabilirsiniz. Evet, şimdi sıradaki arkadaşımız Can Tek var. Ne sen Leyla'sın ne de ben Mecnun. Hadi gelin dinleyelim.
Leyla'sın ne de ben Mecnun. Ne sen yorgun ne de ben yorgun. Kederli bir akşam içmişiz, sarhoşuz, hepsi bu. Ne sen Leyla'sın ne de ben Mecnun. Ne sen yorgun ne de ben yorgun. Kederli bir akşam içmişiz, sarhoşuz, hepsi bu.
Hep sonradan gelir aklım başıma, hep sonradan, sonradan. Hep sonradan gelir aklım başıma, hep sonradan.
Can Tek kardeşimizin de ağzına sağlık diyoruz. Can Tek birinci olsun istiyorsanız yorum kısmına Can Tek diye yazabilirsiniz. Şimdi sıradaki arkadaşımız Ebru Acar. Sen bir aysın diyecek. Hadi bakalım nasıl bir aymış.
Sen bir aysın, ben kara gece. Gel derim, gel derim, gel derim. Bu can senin, sersebil ettin. Al derim, al derim, al derim. Sorsan bağın yaresini, gül derim, gül derim, gül derim. Şerbet diye zehir de versen bal derim.
Ebru Acar kardeşimizin de ağzına sağlık diyoruz. Ebru Acar kardeşimizin kazanmasını istiyorsanız yorum kısmına Ebru Acar diye yazabilirsiniz. Şimdi sıradaki arkadaşımız Burak Pulgır. Kır Papatyası diye bir şarkı var. Ben de ilk defa dinleyeceğim. İnanın dinlemedim. Bakalım Burak kardeşimiz nasıl söyleyecek bu şarkıyı.
Düşmedi mi hala cemre başına? Geçmedi mi yağmurun ıslak kokusu? Var mısın bu yolda yanı başımda? Yasla ruhunu bana kır papatyası. Düşmedi mi hala cemre başına? Geçmedi mi yağmurun ıslak kokusu? Var mısın bu yolda yanı başımda? Yasla ruhunu bana kır papatyası.
Eğer Burak Pulgır kardeşimizin birinci olmasını ve bu yarışmayı kazanmasını istiyorsanız aşağıdaki yorum kısmına Burak Pulgır diye yazabilirsiniz arkadaşlar. Sıradaki şarkımız Yekta kardeşimizden geliyor. Kendi sözlerini yazdığı bir rap şarkısı bu. Gelin birazcık da raplenelim.
Zihnimi okumadan alt etmek yok. Dönüyor dünya, sabretmek yok. Kaybedecek bir şey yokken şahsen görmemek apaçık kor. Karanlık gecelerde gökyüzü puslu. Lanet gecelerin üstüne kustuk. Duyduk hepinizi alter egon suçlu. Küçük engereksin. Başımıza buyruk. Çift başlı kafaları ezip geçtim. Seçilmiş insanken kayıp resmin. Delirmiş millet dünya portresi kıyıya vururken insanlık bedeli.
Evet, Yekta kardeşimize bu rap şarkısından dolayı ve özellikle sözlerini kendisinin yazmasından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Yekta kardeşimizin birinci olmasını, kazanmasını istiyorsanız yorum kısmına Yekta diye yazmanız yeterli olacaktır. Evet, şimdi karşımızda iki arkadaştan oluşan bir grup var. Aziz Kasım Can, Eray Daşbacak kardeşlerimiz de Hoş Geldin adlı şarkıyı seslendirecekler. Gelin gidelim dinleyelim.
Bugün dağların dumanı aralandı, hoş geldin. Bugün dağların dumanı aralandı, hoş geldin. Ah, ışıklar içinde kaldım, yandım efendim. Ah, ışıklar içinde kaldım, yandım efendim. Sen bana yangın ol efendim, ben sana rüzgar. Tutuşsun gün, yansın geceler, zamanımız dar. Sen bana geç geldin, ben sana erken. Ah, soyulsun gün, sarsın geceler.
Eğer bu kardeşlerimizin birinci olmasını istiyorsanız aşağıda bulunan yorum yerine bu kardeşlerimizin isimlerini yazabilirsiniz. Deniz Adamı sayfamızdaki yarışmamız şu anda sona erdi. Bu tarz içeriklerin daha fazla olmasını istiyorsanız aşağıdan abone olabilirsiniz. Like atmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Deniz Adamı, sevgiler saygılar.